Evet, dün siyaset gündemindeki gelişmeler böyle. Fakat bu fotoğraf o kadar çok etki yarattı ki bakın şöyle bir izleyin. MHP lideri Sayın Bahçeli o dikkat çekici yüzüğüyle birlikte DEM Partililer konuşunca alkışladı. Turhan Çömez ve Müsavat Dervişoğlu ilgiyle bakıyor. İlginç bir andı değil mi efendim?
Evet. Ama şaşırmadım doğrusunu istersen.
Şaşırmadın.
Hiç şaşırmadım.
Niye? Dün öyle demişsin. Niye?
Ya beklentilerimin hilafına bir şey değil, davranış değil bu. Ayrıca ipuçları da vardı orada. Sayın Bahçeli bu tür şeyleri yapmadan önce yakınları tarafından medyayı haberdar eder. Sayın Bakırhan kürsüde konuşurken ve konuşmasının sonuna gelindiğinde ya da yaklaşıldığında basın tribünündeki gazetecilerin tamamı Sayın Bahçeli'ye tevcih ettiler objektiflerini. Dolayısıyla böyle bir hazırlığın olduğunu orada gözlemledim.
Ha, sürpriz değil gazeteciler için, foto muhabirler için.
Hiç bana göre, hayır, önceden bildirilmiş, yani Devlet Bey bir şey yapacak konuşmanın sonunda diye.
Ha.
Gazetecilerin kameraları Devlet Bey'in olduğu tarafa yönelince ben böyle bir şey olacağını tahmin ettim. Hatta onu konuştuk Turan Bey'le aramızda. Mesele de odur yani. Hiç
Ne konuştunuz aranızda Turan Bey'le? Ne dediniz?
herhalde alkışlayacak gazeteciler hazırlık yapıyor dedim.
Turan Bey'e mi?
Evet.
Ha. Şimdi Turan Bey de
Ama alkış böyle bir alkış da değil. Yani sıradan alkışlıyorum görüntüsünde değil.
yok bayağı coşkulu alkışlamış ve uzun.
İştiha ile diyelim. Yani coşkuyla da değil, iştiha ile yapılan bir alkışlama.
Ne demek iştiha ile?
Söz iştahla yapılıyor.
Ha böyle iştahla böyle.
Evet işte.
Ha. Şimdi Haber 240'a da bir açıklama yaptı Turhan Çömez. Diyor ki o da uzun uzun diyor alkışladı diyor.
Evet. Ve gülerek de alkışladı.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bu da aslında
Buna da karşı değilim. Yani elbette ki şimdi siyasi muarızlarınızın, siyasi rakiplerinizin doğru bir şey söylediğinde alkışlanmasında bir mahsur yok bana göre.
ya bu dem olsa da
Kim olursa olsun yani şimdi netice itibariyle bütçede konuşma hakkı olan, devlet tarafından bütçelendirilen, devlet tarafından makam arabası verilen, komisyonlarda temsil edilen bir siyasi parti.
hazine yardımları alan.
Geçmişte bunu ben söylediğim için eleştirildim Milliyetçi Hareket Partili bir kesim tarafından. Yani anayasal çerçevede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen bir siyasi partidir. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkanlık makamına riyaset eden başkan vekilleri var dedim. O zaman beni HDP'nin, PKK'nın uzantısı olan HDP'yi meşrulaştırmakla itham etmişlerdi.
Ama bugüne kadar söylediklerinde herhangi bir değişiklik olmayan, bugüne kadar Milliyetçi Hareket Partisi tarafından telin edilen söylemlerin bugün alkışlanması hali aslında Milliyetçi Hareket Partililerin düşünmesi icap eden bir haldir.
Sayın Başkan,
Onun için bana atfen köşe yazıları yazmaya, televizyon yorumları yapmaya da hiç gerek yoktur. Ben kendimin kim olduğunu biliyorum, mazimin ne olduğunu biliyorum ve buna bağlı olarak mensubu olduğum, geçmişte mensubu olduğum bir siyasi hareketin bugünkü mensuplarına karşı sorumluluğumun ne olduğunun idraki içinde yaşıyorum. Ama bu benim gerçekleri konuşmamı engelleyemez. Yani bu değişikliğin bizzat Sayın Bahçeli tarafından izaha muhtaç olduğunu görüyorum ben. Yani,
şöyle diyorlar efendim, izah olarak, hani aklıma geldi, diyalog gibi yapalım.
evet.
Şimdi mesela Fethi Yıldız gibi Sayın Bahçeli'nin kurmayları da diyorlar ki bak şimdi gördünüz mü diyorlar, Orta Doğu'da ne oldu? Emperyal devletler geldiler ve koca Suriye'yi parçalıyorlar. İşte biz başka emperyal güçlere inisiyatif bırakmadan kendi ülkemiz olarak bu gücü elimize alalım diyorlar. Öcalan da terör örgütünün kurucusu ama elimizde diyorlar. Yani aslında mealen söyledikleri böyle.
<laughs> Bu yaklaşım Suriye'deki hangi gelişmeyi değiştirmiştir? Yani İmralı'daki cani başının Suriye'deki örgütlerle olan ilişkisi nedir? 25 yıldır cezaevinde yatan adamın onlara uygulayacağı yaptırım nedir? Bunlar başkasının planına alet olmuş olmanın mazeretleridir. Bu diyorum ya, bana dün sorduklarında aynen şunu söyledim. Yani bu şaşkın bakışlarından bahsetmişler sosyal medyada ya da ulusal medyada. Ben bu konuya çok şaşırmadım ama bu milletin bir mensubu olarak ziyadesiyle kızdığımı söyleyebilirim. Ve o bakışlarım da şaşkınlıktan değil, kızgınlıktandır. Ayrıca da şunu söylüyorum, Sayın Bahçeli'nin bu gibi süreçlerde atmış olduğu adımların benim açımdan şaşırtıcı bir yanı yoktur.